Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Bugün beş Ocak iki bin yirmi üç Perşembe günü ve iki gün sonra Rus ve Ukrayna Ortodokslarının Noel Bayramı var. Daha önceki programlarda konuşmuştuk. Batı dünyası yani Katolik ve Protestanlar ve ayrıca Ortodoksların da bir bölümü, özellikle Fener Rum Patrikhanesi ve Yunanlılar, Yunan Ortodoks Kilisesi, bunlar e, Noel'i yirmi beş Aralık'ta kutluyor. Buna karşılık Ruslar, Ukraynalıların önemli bir kısmı ve Sırp Ortodoks Kilisesi gibi Ortodoks dünyasındaki bazı kiliselerse hala eski takvimi kullanarak, yani Julian takvimini kullanarak Noel'i yedi Ocak'ta kutlamaya devam ediyorlar. Daha önceki programlarda yine konuşmuştuk. Ukrayna yönetimi şimdi her alanda Ukrayna'yı e, Batı e, standardına getirmek istediği için, Rusya ile her alanda köprülere atmak istediği için Ukrayna yönetimi e, ve e, çeşitli böyle yönetime yakın çevreler Ukrayna'da, Ukrayna'da da Noel'in yirmi beş Aralık'ta kutlanmasını teşvik ediyorlar. Onun dışında şimdi bu Noel Ukrayna'da yalnız biraz krizli geçiyor. Onun da önemli bir nedeni var. Ukrayna nüfusunun önemli bir kısmı biliyorsunuz tıpkı Ruslar gibi Ortodoks mezhebine mensup. Fakat Ukrayna'da Ortodoks mezhebine mensup olanlar başlıca iki cemaate ayrılmış durumda. Birincisi ve en kalabalık olan cemaat Moskova Patrikhanesi'nin Ukrayna kolu, yani Rus Ortodoks Kilisesi'nin Ukrayna kolu. Onun dışında da ayrıca bin dokuz yüz doksan bir yılında Ukrayna bağımsız olduktan sonra bazı milliyetçi rahipler Moskova Kilisesi ile tamamen köprüleri atmışlardı ve kendi milliyetçi kilise teşkilatlarını kurmuşlardı. İşte bir tanesi kendisine o zamanlar Kiev Patrikhanesi adını vermişti, bir tanesi Ukrayna Otosefal Ortodoks Kilisesi adını vermişti. Fakat bu milliyetçi kilise cemaatleri Ortodoks dünyasındaki diğer kiliseler tarafından tanınmamıştı. Bu durum iki bin on sekize kadar böyle gelmişti. iki bin on sekiz yılında ise Fener Patrikhanesi Ukrayna'yı kendi alanında ilan etmişti. iki bin on sekiz yılına kadar Fener Patriği Moskova Patriği ile açık çatışmaya girmekten korkuyordu. Yani çeşitli nedenlerden ötürü çekiniyordu. Fakat iki bin on sekiz yılında Fener Patriği Bartolomeos dedi ki Ukrayna Moskova'nın ruhani alanına değil benim ruhani alanıma giriyor. Fener ana kilisedir, anne kilisedir dedi ve Ukrayna'daki bu Moskova'dan ayrılmış olan kiliseleri kendi bünyesinde birleştirdi. Dolayısıyla şimdi Ukrayna'da Ortodoks cemaati iki ana parçaya bölünmüş durumda. Bir Moskova Patrikhanesi'ne bağlı olanlar, bir de ayrıca Fener Patrikhanesi'ne bağlı olanlar. Ve bu mesele sadece dini bir mesele değil, dini olmaktan ziyade siyasi bir mesele. Daha önceden de konuşmuştuk bunu. Ee, e, bu e, bir taraftan Rusya, öbür taraftan da Amerika, Doğu Avrupa'daki Ortodoks halkları her iki tarafta kendi etki alanına almaya çalışıyor, etkilemeye çalışıyor ve e, bu mücadelede Rusya, daha önceden Sovyetler Birliği ve şimdi de Rusya, bunlar Moskova Patrikhanesi'ni destekliyor.
Amerika ise bu yakın doğudaki, yakın coğrafyadaki Ortodoks milletleri kendi etki alanına almak için Amerika'da Fener Patrikhanesi'ni destekliyor. Yani bir nevi Amerika'nın ılımlı Ortodoksluk projesi diyebiliriz. bin dokuz yüz kırkların ikinci yarısından itibaren Amerika Fener Patrikhanesi ile çok yakın bir e, işbirliği içinde. Zaten Amerika'nın Türkiye'ye Fener Patriği'nin Türk vatandaşı olma şartını kaldırın, Fener Patriği'ne ekümeniklik yetkisi tanıyın demesi biraz da bundan kaynaklanıyor ve Fener Patriği gittiği yabancı ülkelerde genelde Cumhurbaşkanlarına özgü bir protokolle karşılanıyor. Yani Fener Patrikhanesi'nin buralarda yetkisinin artmasını Amerika destekliyor ve Fener Patrikhanesi'nin nüfuzunun artması o da bizim açımızdan aslında çok istenmeyen bir durum yaratacak. Çünkü bu da Fener Patrikhanesi'ni Türkiye'de biraz devlet içinde devlet tarzı bir oluşum haline getirecek. Bunun da ayrıntılarından ayrıca daha sonra bahsederiz. Bunları yine konuşuruz. Bu konuyu, bu konuyla ilgili olarak şunu söylemek istiyorum. Şimdi olayın krize dönüşmesinin bir nedeni şu. Ha, bu arada bir parantez daha açıp şunu söyleyelim. Ortodoks dünyası Katolik dünyasından daha farklı. Katolik dünyasında Papa daha mutlak bir yetkiye sahip. Ortodoks dünyasında ise Fener Patriği sadece eşitler arasında birinci olarak kabul ediliyor. Yani Fener Patriği'nin öyle Katoliklerde Papa'nın yetkisine sahip o şekilde yetkileri yok. Gerçi Fener Patriği bunun olmasını istiyor. Amerika'da yine aynı şekilde böyle bir yönde teşvik ediyor. Yani Fener Patriği'nin diğerleri arasında sadece böyle hürmet gören onursal bir birinciliğe değil de daha gerçek anlamda bir liderliğe sahip olmasını istiyor Amerika. Ki bu sayede Fener aracılığıyla bütün Ortodoks nüfusa, halklara etki edebilsin. Rus Kilisesi ise fakat Ortodoks dünyasında sayıları on beş civarında olan bağımsız kilise var. Rus Kilisesi, Gürcü Kilisesi, Sırp Kilisesi, Bulgar Ortodoks Kilisesi gibi. Bunlardan Rus Ortodoks Kilisesi eskiden beri şunu savunuyordu. Biz Hristiyanlığı Bizans'tan aldığımız için Fener Kilisesi'ne bizim bir hürmetimiz var. Fener Kilisesi'ne biz yani tabiri caizse abi diyoruz, saygı gösteriyoruz. Fakat Fener de bizim iç işlerimize karışmasın diyordu. Eskiden beri bir buradan gelen bir karşılıklı uyumsuzluk vardı. Bir de şimdi birini Amerika destekliyor, diğerini Rusya destekliyor. Peki bu olay nasıl bir Noel krizine yol açtı? Şöyle bir Noel krizine yol açtı. Şimdi Ukrayna Rusya açısından biliyorsunuz çok büyük önem taşıyor. Bir taraftan jeopolitik önem taşıyor. Çünkü Rusya'nın başkenti Moskova'ya Ukrayna toprakları sadece beş yüz kilometre mesafede bulunuyorlar. Yani zaten Rusya biraz da bu nedenle Ukrayna'nın NATO üyesi olmasını istemiyordu. Onun dışında Ruslar tarihte kendi milletlerinin ortaya çıktığı yerin Kiev olduğunu söylüyorlar. Ee, ve onu yani bir milli neden söz konusu, yani bizim tabirle söylersek Rusların Ergenekon'u e, diyebileceğimiz bir yer. Bir de ayrıca yine bizim tabirle söylersek Rusların Kabe'si olarak gördükleri bir yer Kiev. Çünkü Rus Ortodokslarının en büyük hac merkezi Kiev'deki Peçersk Manastırı.
Ve e, Kiev'deki bu Peçersk Manastırı Moskova Kilisesi'nin rahiplerinin denetimi altındaydı ve Peçersk Manastırı'nı görenler bilir. Çok geniş bir alana sahip ve dünyada Vatikan'dan sonraki en büyük dini alan olma özelliğine sahip. Vatikan'ın e, genişliğinin kırk dört hektar olmasına karşılık e, bu e, Peçersk Manastırı yirmi dokuz hektar, yani epey e, geniş bir alanı kapsıyor. Böyle bir tepenin yukarısından böyle aşağılara kadar ve manastır başlıca iki bölgeye ayrılıyor. Yukarı Manastır bölgesi ve aşağı Manastır bölgesi. Yukarı Manastır bölgesinde bulunan bazı büyük kiliseler var. Oralarda hep Rus kilisesine bağlı olan papazlar ayin yapıyordu. E, ve e, bazı müzeler falan var Yukarı Manastır bölgesinde. Aşağı Manastır bölgesi ise mağaraların olduğu yerler. Bazı manastırdaki rahipler orada mağaralarda inzivalara çekiliyor ve özellikle aşağısı Rus Ortodokslarının kutsal kabul ettiği bir hac merkezi. Rusya'dan eskiden millet oraya hacı olmaya geliyordu. Şimdi bu Yukarı Manastır bölgesi bölgesine Ukrayna Kültür Bakanlığı el koydu. Çünkü manastırın mülkiyeti yukarı, yani bütün hepsinin mülkiyeti Ukrayna Kültür Bakanlığı'na ait. Fakat Yukarı Manastır bölgesindeki kiliselerde kira sözleşmesini uzatmadı. Kira sözleşmesi bu yılbaşında, yılbaşında sona eriyordu ve oradan Rus kilisesine bağlı rahipleri çıkarttı ve şimdi Fener Patrikhanesi'nin rahipleri bu yedi Ocak'ta orada ayin yapacaklar. Dolayısıyla Ruslar açısından çok kutsal kabul edilen kiliselerde bu yedi Ocak'ta Rus kilisesinin düşman olarak gördüğü Fener Kilisesi'nin rahipleri ayin yapacak. Fakat Aşağı Manastır'da şu anda yine Rus kilisesine bağlı rahipler ibadete devam ediyor. Aşağı Manastır bölgesine, yani mağaraların olduğu bölgeye el konacak mı? Yani onu henüz bilmiyoruz. Şöyle bir olay var. Yanukoviç'in Cumhurbaşkanlığı zamanında iki bin on üç yılında Aşağı Manastır bölgesi Rus Ortodoks Kilisesi'ne, Moskova Patrikhanesi'ne süresiz kiraya verilmişti. Şimdi Ukrayna makamları bu kira sözleşmesini inceliyorlar. Eğer orayı da feshederlerse o zaman Ruslar bakımından son derece önem arz eden bir yer Rus Ortodoks Kilisesi'nin tamamen kullanımından çıkartılmış ve Fener'e verilmiş olacak. Bu tabi Rusya'da çok daha büyük tepkilere yol açabilir. Fakat şunu söyleyelim bu arada, Rus Kilisesi'ne bağlı rahipler diyoruz. Fakat Rus Ortodoks Kilisesi'nin Ukrayna kolu geçtiğimiz aylarda Mayıs ayında bir toplantı yaptılar ve bu toplantı sonrasında Moskova Patrikhanesi ile, yani kilisenin Ukrayna kolu Moskova Kilisesi'nden ayrıldığını ilan etti. Fakat Ukrayna'daki milliyetçi çevreler Rus Kilisesi'nin Ukrayna kolunun Moskova'dan ayrılmasını biraz danışıklı dövüş gibi görüyor. Pek samimi görmüyor. Fakat bu kilisenin Ukrayna kolu diyor ki bizim kilisemiz en başından beri Putin'in bu savaşını, Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşı yargıladı ve bizim kilisemiz Ukrayna ordusuna destek veriyor. Biz bir Ukrayna kilisesiyiz. Bizi kapatıp bizi Fener'in kilisesine bağlamayın diyorlar. Bu şekilde bir dini savaş devam ediyor.
Bu konuyla ilgilenenlere ben daha önceden bahsetmiştim fakat yine gündeme getiriyorum. Benim Cumhuriyet Yayınlarından çıkmış olan Rusya Batı Çatışmasında Fener Rum Patrikhanesi adlı kitabımı, bunu internetten sipariş edebilirsiniz. Bu kitabı özellikle tam da bu konuları anlatıyor. Onun dışında savaş çeşitli cephelerden yoğun şekilde devam ediyor. Bunları da yarınki programda ayrıntılı olarak konuşacağız. Sizler benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.